Ee, Kaan'ın sporla değişimi nasıl oldu?
Oo, o mükemmel oldu. Spor direkt Kaan'ı uyandırdı.
Sosyalleştirme.
Sosyalleştirme değil, uyandırdı. Çünkü atıyorum paten yapacak değil mi? O yapacak. Kimse onun yerine yapamaz. O yüzden o kadar dikkatini toplayarak çalıştı ki yüzme o yapacak. Yani e, sporda uyandı Kaan. Otizmden çıktı. Spor bizim gerçekten hayatımızı çok e, samimi söylüyorum. Hani sporda okuduğu için falan söylemiyorum. Engelli bireylerde bana göre müzik eyvallah kesinlikle yapılmalı, e, olabilir, e, şey değil. Ama spor kesin yani olmazsa olmazımız. Çünkü Kaan'ın öfke nöbetleri azaldı. Ondan sonra kendindeki uyanış azaldı. Başarıyla beraber kendine özgüven arttı. E, kendini buldu. E, yani eğitim ama e, bu eğitimlerin yanı sıra bizim en çok e, fayda gördüğümüz spordu. Net. Net yani. Yani dediğim gibi imkanlar ölçüsünde aileler e, ders aldırırlarsa iyi, evet, ama spora yönlendirirlerse hep spordu yani.
Bunlar.
Kaan'ın hayatında bir on yıla yakın çok yoğun bir spor çalışması oldu Kaan'ın ve ondaki uyanış, spordaki uyanış, sadece Kaan için söylemem ben bunu. Ben birçok otizmli çocukta gördüm bunu. E, otizmli çocuklar çok sağlıklı, çok güçleri yerinde. Spora yönlendirmek onların gücünü kontrolleri altında tutmak açısından o kadar önemli ki. Bir yere kanalize etmek o kadar önemli ki. O yüzden kesinlikle ben ailelere imkanları ölçüsünde spor aldırmalarını, spor yapmalarını, çocuklarını yaptırmalarını istiyorum. Hangi dal olursa olsun. Grup sporları olursa çok daha mükemmel olur. İletişimleri çok daha güzel olur. Bireysel sporla da mutlaka çocukların gelişmelerinde faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Ee, spor hayatına girmemiş olsaydı Kaan'ın, Kaan şu an ne durumda olurdu?
Oo, çok net görüyorum. Sporla hiç ilgilenmeseydi bir kere e, sadece kendi dünyası olurdu da tamamen kendi içinde, kendi dünyasında çok uzun süre kalan bir çocuk olurdu. Yani sıkıntı büyük olurdu yani. Öğrenmesi de çok zor olurdu. Öğrenmeyi çünkü çok tetikledi spor. Spor öğrenmeyi artırdı Kaan'da. Kaan nasıl öğreneceğini öğrendi sporla.